Mükellef olan insan ve cindir. Bunlar sorumlu. Bunları Cenab-ı Mevla ne için yarattı? Ne için yarattı? Hasreten insan yeryüzünde Allah'ın halifesi olarak yaratıldı. Halife. Ve insanoğlu mükerrem bir varlık. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Allah büyük bir insanoğlu mükerrem kıldı. Hilkatinin gayesi de bizzat Cenab-ı Mevla bize bildiriyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Mevla şöyle buyurur: ben cin ve insanları başka gayeler için yaratmadım. Bana yardım etsin, bana rızıklandırsın, bana yedirsin, içirsin değil. Yalnız ve yalnız bana ibadet etmek için yarattım. Bunu bizzat Cenab-ı Mevla buyurur. Ma uridu minhum min rızkin ve ma uridu en yut'imun. Onlardan rızık istemiyorum. Bana bir şeyler yedirsin de istemiyorum. İnna Allahu razzâku zul kuvvetil metin. Bütün mahlukatı rızıklandıran Allah'tır. Kuvvet sahibi olan Allah'tır. Kudret sahibi olan Allah'tır. İşte muhterem kardeşlerim, demek ki ins ve cinin hılkatın maksadi gayesi Allah'a kulluk vazifesini yerine getirmek. Allah'ı tanımak. Allah'a inanmak Celle Celaluhu. İşte bir insan bu vazifenin peşine gittiği müddetçe insan şeref kazanıyor. Fazilet kazanıyor. Ve mükerrem oluyor. Gerçekten öyle insan meleklerden de daha üstün oluyor.